Başaramadı ve Türkiye'de bu bir realite yani Güvenç Hoca da çalıştırsa, başkası da çalıştırsa Fenerbahçe ya da Galatasaray, Beşiktaş yani büyük takımları on dört on beş takım bir dokuz bir ile gelecek karşında. Yani bu, bu bir dokuz biri e, aşacak beceri de olması lazım.
Galatasaray maçına Pereira çıkar mı abi?
Şey,
Ben onu sana sorayım.
ben çıkacağını düşünmüyorum. Ben e, ben ya bana gelen
Önemli bir şey söylüyor.
Yapma ya. Bana gelen de
bana ba,
Önemli bir şey söylüyor.
devam devam.
bana gelen bilgi e, maçtan sonra yani Kayseri maçından sonra Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un Londra'ya gitti. E, ve orada bazı görüşmeler yaptığı yönünde. Bana gelen bilgi o. Ha yarın on altıda basın toplantısı var. Orada belki insan bilgilenir. Ve şunu da söyleyeyim. Bundan sonra Fenerbahçe Başkanı şunu yapmalı. Ya Pereira'yı göndereceksin. Herkesi tatmin edecek bir isim getireceksin. Ya da diyeceksin ki ben bu hocayla beraber bu ligi bitireceğim. Olur olur. Olmazsa Nisan'da yaparım kongremi. Yapacak olanlar gelir. Fenerbahçe'nin başına geçer. Madem gü- güveniyorsan. Yani iki, iki tane şıkkı var önünde. Böyle gitmez. Yani bugün aynı puanda Beşiktaş, aynı puanda e, Galatasaray krizde değil, tartışılmıyor. E, liderin dokuz on puan arkasına düşmüş iki takım. Fenerbahçe'de yangın var. Neden? Bunu soracaksın. Yani onlarda olmuyor. Aynı başarısızlık onlarda da var. Performanssızlık. Niye niye bende oluyor?
Dur ama ben orada tamam. Bir dakika hemen söyleyeyim.
Onu soracaksın abi.
Bir tanesinde senelerde şampiyon yapmış.
Ciddi.
İmparator Fatih Terim var. Öbürü de geçen sene takımı şampiyon yapmış. Ki Sergen de başlamıştır tartışılmaya, merak etme.
Bak abi, Güvenç abi bak yüzde ellisi o.
Ta, şimdi onun için tartışılmaz.
Yüzde ellisi de ne biliyor musun? Eğer Fenerbahçe takımı iki galibiyet yani şu dörtlü kazanamama serisinden ikisini kazansaydı bugün inan bana yangın vardı. İkisinde de. Fenerbahçe'nin bu durumu o iki takımın yöneticilerinin, teknik adamının elini rahatlatıyor. Yani ölçü birimi olarak yani yani e, Fenerbahçe kötü olduğu için <laughs> onların kötülükleri ortaya çıkmıyor.
Evet, <laughs> iyi söyledin.
Tamam mı? Ya da tartışılmıyor ya da günde, gündeme gelmiyor.
Ama bu öbür sebep de var.
Bizde bizde konu yok.
Benim söylediğim sebepler de var.
Yoksa Beşiktaş da tel tel dökülüyor.
Yani. Evet.
Galatasaray da tel tel dökülüyor arkadaş. Ama şurada e, şu, şu nokta var. Onlar da iyi yönetilmiyor. Yani Beşiktaş on bir sakatı açıklayamaz. Ee, şey, başka bir done vereyim sana. İstersen Beşiktaş'a geç, geçeceğiz mi Beşiktaş'a?
O daha var abi.
Orada da bir enteresan anekdot vereceğim. Güvenç abi de e, bence en doğru yorumlayacak kişidir o e, şeyi. Benzetmeyi. Belki yanılırım ben de çünkü e, teknik yo yo teknik adam bakı
Senle yanılmıyorum yani. Çok şeye çıktık. Yayına senle hem rahatladım hem de bayağı fikirlerimiz uyuşuyor.
abi teknik adam bakışı farklı. E, yani bunu üç dört katlı bir ev olarak düşün. Şu taraftar ilk katta.
Ee, biz medya mensupları ikinci katta, yöneticiler üçüncü katta, siz dördüncü katta. Aynı bahçeye bakıyoruz ama farklı açılardan görüyoruz.
Yalnız burada bak bir hatam var biliyor musun?
Ona ne?
Taraftar en üst katta. <laughs> Anladım canım de yani.
Hayır yani şey olarak söylüyorum. Yani herkes teknik direktör olduğu için doğru. <laughs> En üst kat. Herkes başka açıdan görüyor o bahçeyi, o, o manzarayı. O nedenle yorumlar da farklı olacaktır. Bunları da e, olağan karşılamak lazım. Kısacası e, ben Fenerbahçe'nin Galatasaray maçında Vitor Pereira'yla çıkacağını düşünmüyorum. Çıkmasının e, çünkü daha yirmi altı maç var. Ve Vitor Pereira, Güvenç abi bize anlatır. Ben çok uzattım sözümü, kusura bakma abi.
Yok estağfurullah.
İkinci yarıya, Kayseri maçının ikinci yarısına. Rıdvan Hoca dedi ki dörtlü oynamadı dedi. Ben dörtlü diye gördüm. Yani üçlü oynuyor ama garip bir üçlü oynuyor dedi. Yani diziliş diziliş kalmadı. O dizilişte, o değişikliklerle çıkıp yetmişten sonra alın Mesut'unuzu görün dercesine. O hamleyi e, yaptıktan sonra bence zaten istifa mektubunu vermiştir. Yani bundan sonra bu takımın, bu taraftarın, ben zaten inanmıyorum da belki de bu yönetimin hocaya inancı kaldığını, güveni kaldığını da düşünmüyorum. O nedenle yirmi altı maç var daha oynanacak. Daha ligin, aynen, aynen.
Benim zaten hiç yoktu da baştan beri.
Ligin e, boyu çok uzun. Gelecek e, teknik adam da çok bir şeyler yapmayacak. Sadece bir iki noktayla oynayıp bir iki e, stratejide de, değişiklik yapıp takımı organize ettiğinde inanın bana çok daha dirençli, e, çok daha rahat sonuca gidiyor. Ya Güvenç abi, şanssızlıklar yaşanır. Bak, penaltı kaçması Kayseri maçını kazanırdı Fenerbahçe'de. Alanya maçı mağlup oldu yetmiş dakika, yetmiş iki dakika. Yani Alanya golü attığında şutu sıfırdı, şutu. Kaleyi tutan şutu değil. Şutu yok. Getirmemiş. Trabzon maçı işte on kişi kaldı kalmadı. Kazanabilirdi ya da en kötü berabere bitirebilirdi. Ee, Konya maçı işte direkten döndü, direkten döndü. Ee, gene o maçta mağlup olmayabilirdi. Beraberliği getirebilirdi. Tabii rakibin de pozisyonları var. O da ayrı mevzu. Sonuçlar üstten gitmeyelim. dokuz kornere atmışsın. Antwerp maçıydı galiba ya da Alanya maçı. Bir tane senin oyuncun dokunamamış. üç dört maç üst üste duran toptan gol yemişsin. İkisi kopya goller. Yani esas teknik adamın takıma müdahale ettiği, müdahalesini gördüğün yerler bu noktalar. altmış altmış beşten sonra takımın fizik gücü ciddi geriliyor. Yani kondisyon olarak da iyi bir yerde değil takım.
İşte o senin testleri var ya, Aziz Yıldırım'ın yaptırdığı testlerde takımın ne kadar kimin koşacağını görürsün biliyor musun?
Yani yani bu tabii yani yani ben, ben yoksa işte e, Altay Trabzon maçında hatalı gol yemiş ya da Sivas maçında teknik direktörü suç bulabilir misin?
Bilirsin yani, tempoyu bilirsin. Yükseltirsin.
O gol nasıl yenir diyebilir misin? Ve bu, bu hatalar olacak ama oyuna baktığımız zaman Fenerbahçe'nin oyunu sezon başından beri lider olduğunda dahi, bunları daha önce söylediğimiz için de söylüyoruz, şampiyon takım oyunu değildi. Şampiyon takım topu rakibe vermez. Şampiyon takım oyununda bu yoktur. Ha, elbette bazı maçlar yaşayacaksın. Topu rakibe verdiğin. Yani bu süreç içinde var. Böyle maçlar yaşayacaksın. Ama senin e, felsefen, yani şampiyon takım felsefesinde top rakibe verilmez bence.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Doğru söylüyorsun. Bırak Sence'yi, dört tane büyük takımı sayıyorum ben. Tamam, şampiyonu oynayan veya öbür arkadaşlar da söyleyeyim. Takımları da şey yapmayayım, haksızlık olmasın. Topu rakibe verme diye bir şey yok abi. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Hiçbir antrenör topu rakibe verin de biz arkada kontratakta çıkalım falan. Böyle bir şey yok ya. Ya hiçbir maçları seyretmiyorlar ya. Şey bu Chelsea, Chelsea falan filan. Bir yerde basıyor, alıyor adam oynuyor. Kendini oynayacaksın abi. Topu rakibe vereceksin ne demek? Enayi gibi koş pası, topu almak için. İyi bir pas yapan takım varsa.
Peki Galatasaray derbisi öncesi böyle bir teknik adam bypass'ı işe yarar mı Galatasaray derbisi öncesi Fenerbahçe'de? Hocam?
Ya şimdi biraz ağır konuşacağım ama ya bunu zaten bu bir işe yaramıyor ki. Yani. Ne bypass'ı ya? Ya ne bileyim ben. Ya bir şey söyleyeyim mi? Demin dedi ya aynı golleri yiyoruz falan filan diye. Ya arka direkten gol yiyorsun ya. Bir adam koy kardeşim. Ertesi maç gene oradan gol yiyorsun. Allah Allah. Ya bir bu analiz yapmıyor mu bunlar? İnsan bir maçı seyreder. Ben on defa seyrederim. Yediğim gollerde bakarım. Ne kim hata yapmış, ne yapmış. Bakarım onlara. Arka direğinde kimse yok. Boyuna gol yiyorsun oradan. Galatasaray'da da var bu ama. Galatasaray'da Beşiktaş maçı arkasından Moskova maçında arkada olmaz. Yani bunlara tedbir alacaksın arkadaş. Bunları seyrettirmiyorlar mı? Nedir? Ben aklım sır vermiyor. Rakibi analiz etmiyorlar mı? Yani bizim zamanımızda televizyon...
Hayır şunu da görürsün. Tedbir almıştır hoca. Oyuncu becerememiştir. Onu da görmüyorsun yani.
Ha! Yok orada yok ki kimse.
Yani ha, evet.
Or ya oraya koyarsın adamı da bacak arasından geçer, yanından geçer.
Ha.
Bir şey diyemezsin dediğin gibi yani. Burada orada bir göremiyoruz. Yani bir adama bir şey yaptığını göremiyorsun ya. Ya bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bizi burada tabii kötü gidince herkes konuşur derler ama ben iyi giderken de burada diyordum ki kafamda soru işaretleri var. Adam lider. Diyecekler ki o zaman da öyle konuşuyordum ne diyeyim yani. Ya hiçbir kardeşim çok kötü Fenerbahçe beğenmiyorum diyemiyorsun da soru işaretleri var kafamda deyip duruyordum. Öbür desem zaten beni ipe çekerler. Uuu, sokağa çıkamam Fenerbahçe taraftarı. Ama gördüğümüz bir şeyler var. Görüyoruz ya. Ya yok yani bu üçlü oynatıyor. Ya bu dişliler oralara göre uygun değil. Neler yaptığını ben anlamış değilim. Aklım sırrım ermiyor yani. Yani şurada da şeyin kalecinin hatası var biliyorsun değil mi?
Çok net evet.
Yani bu Sen
Yani sen Gürcan abiye katılıyor musun? Derbiye Pereira ile mi çıkar?
herhalde canım.
Yoksa Pereira'sız mı çıkar?
Herhalde değil. Orada şey var ya, şey, masör kim masör? Masörle çıksın. Hiçbir şey yapmasın.
De öyle derbinin motivasyonu.
Yani atıyorum biraz ya. Ya derbi ya. Ya bak şimdi biz mesela Anadolu takımlarında oynarken Fener, Beşiktaş, Galatasaray falan, o zaman Trabzon yoktu biz oynarken. Yani şey değildi. Öyle kendimize bakardık ki ne hoca ne şu ne hiçbir şey söylemesine gerek yok. Meyvemizi alırdık, yoğurtumuzu, sütümüzü, balımızı falan erkenden yatardık falan. Şimdi bu, hafta, bu maçların havası öyledir zaten. Futbolcu şimdiden o maçı oynar zaten. <laughs> Şimdi şey geliyor aklıma. Bu Beckenbauer'ların, Overat'ların hocası vardı. Hedergot diye birisi. Ben bile zor şey yapıyorum, tamam mı? Şimdi dedi ki maç günü dedi başkan gelir. İşte futbolcular, çocuklar siz bu maçı alın, size atıyorum. Beş, beşer yüz lira, beş yüz lira prim var.
yüz lira.
<laughs> Futbolcu soyunma odasında der ki e, alacağız da nasıl alacağız yani? Ona göre hazırlanmadın, ona göre uyumadın, ona göre kendine bakmadın, ona göre çalışmadın, ona göre bir taktik anlayışın yok. Nasıl alacaksın der dedi ya. Yani şunu anlatmak istedi adam. Bunları bir maça hazırlanıyorsan ta hafta başından, hatta maç akşamı ben futbolcuya derdim önümüzdeki maçı almak istiyor musun? Bu akşamdan alacağım. Bu akşam alacağız bu maçı. Çünkü yorgunsun. Bu hafta akşam bir fazla tamlama diye bir şey var. Biyolojik ahenk diye insan fizyolojisinde. Bunu bu akşam telafi edeceksin. Yorgunlar şimdi diyorlar ya, en kızdığım laf var ya, biz başlıyoruz. Kimse alınmasın arkadaş. İşte takım yorgundu dedi mi deliriyorum ben ya. Yorgunluk var dedi mi birisi çıldırıyorum vallahi ben.
Valla Güvenç abi, Saffet Sancaklı şimdi milletvekilimiz.
He?